Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Tabii ki şu anda moralim niye böyle olduğunu bilmiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki Allah Allah ne oldu ki acaba? Biliyorsunuz ben diğer bölümü ve bu bölümü aynı anda çekiyorum. Bir önceki bölümde sinir krizine girip kapattığımı hatırlıyorsunuzdur. Ee, şu andan itibaren kalan maç sayımız e, sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. sekiz galibiyet alırsak Div bir kupasını alıyoruz. Şu an hayal mi görüyorsun? Ne diyorsun dediğinizi duyuyorum. Hepsinin farkındayım. Ben de sinir krizi içerisindeyim. Onur abi bırak oynama daha sonra oyna dediğinizin de farkındayım. Ama hepsinin bir ilacı var. Ve hepsinin ilacını şimdi yapacağım. Bekleyin. Bir şey unuttum ben. Ben bir şey unuttum. Bunu yapmazsak herhalde yeniliriz. Sen bunu unut. Sen bunu unut. Ondan sonra neden yenildim de. Uludağ. Uludağ Frutti. Elmalı. Heh, bunu unut. Sonra niye yeniliyorum? Niye sinirliyim? Bak izle. Hayat ne kadar güzel ya. D bir. Hiç önemli değil. Kaybetmek hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Canınız sağ olsun koçlarım benim. Yeniliyor musunuz? <laughs> Ay kurban olurum ya. Yenilmeyin oğlum. Abi inan... <sighs> Ama yenilmeyin ya. Yenilmeyin. Ağzına sıçtıklarım. Gidiyorsunuz mal mal. Canlarım benim, yenilmeyin ya lütfen. Şimdi sekizde sekiz yapacak, e, yapacağız. E, tabii duyuyorum, duyuyorum, sesinizi duyuyorum. Abi saçmalama ne diyorsun, kafayı mı yedin falan. Hepsinin farkındayım. sekizde sekiz yapacağımıza inanıyorum ben. Takımıma da güveniyorum. sekizde sekiz yapacağımıza inanıyorum. Hadi bakalım. İlk maçımız başlasın arkadaşlar. <clears throat> Sinirlenmeyeceğiz. Sinirlenmeden oynayacağız. Ne kadar güzel bir gün değil mi? Harika bir gün, harika bir saha ve harika bir oyun. FIFA asla hata yapmaz.
So much anticipation, and away we go.
Hakemler çok iyidir. Oyun asla donmaz. Kim diyorsa onu yanlış diyor kardeşlerim.
So this is how the hosts line up today.
Lütfen oyuna sinirlenmek kimin haddine?
Petr Cech starts in goal. Laurent Koscielny starts with Vincent Kompany in central defence.
Kimin haddine? Oyuna sinirlenmek kimin haddine?
Ramires starts with Fabregas in midfield. Sergio Aguero is the sole striker.
Evet arkadaşlar, makarayı bırakalım. Şu anda e, bir önceki bölümden kaynaklanan sinirim hala geçmiş değil ve zaten kolay kolay da geçmez. E, o yüzden hemen o sinirle bir bölüm daha çekmeye karar verdim. Çünkü yeni, ben yenilen pehlivan güreşi doğmaz var ya, e, o misalim ben.
Officiating properly here within the rules of the game, quite entitled to give that as a free kick. Well, early sometimes the players expect to get away with everything.
Ve yenildiğim anda bir anda böyle bir hallere giriyorum. E, evet şu anda müthiş bir çalım. Evet ikinci çalım. Orada bir kayarak müdahale var. Güzel.
Challenge that to regain possession.
Benim defansım niye orta sahadaysa acaba? Her zaman olduğu gibi.
On Paris today, Sergio Aguero, Koke.
Evet arkadaşlar, yenildik, yenildikten sonra tabii ki kendimizi yediremediğimiz için bir maça daha girdik.
Yeah, Sergio Aguero is so pacey.
Yani bir maç derken bir bölüm daha çekiyoruz.
Not many defenders can keep up with that boy.
Ama yapmamız gereken tek şey sinirlenmemek. Eğer sinirlenirsek hiçbir anlamı kalmaz.
Koke, he's threat.
Yani çıkayım daha iyi sinirleneceksem.
The way that he hits the ball, he doesn't often place it.
O yüzden sinirlenmeden oynamam lazım. Tabii ki şu anda ben bunu istediğim kadar söyleyeyim.
He hits it with terrific power.
Elimden e, bu e, ge- gelmeyecek tabii ki ama yine de çalışacağım.
What's on here? He's just reached it, the goalkeeper.
Güzel. Haydi bakalım sekizde sekiz. Neden olmasın? Herkesin bitti dediği anda neden olmasın? sekizde sekiz. Ceza sahası dışına. Agüero mu? Şu bir.
Got up. Ball goal.
Hadi be. Evet görüyorsunuz Kevin De Bruyne orada ama topa dokunmuyor. Hatta toptan kaçıyor ne hikmetse. Çarpışıyoruz, önünde kalıyor. Görüyorsunuz bizim önümde kalmıyor. Aldı orada. Çok güzel.
Aguero. Can't get it past Pepe.
Ayağımıza kayarak müdahaleler.
Griezmann.
Evet orada bir müdahale. Şimdi aldı Agüero. Anasını sikler Agüero'nun ama hakem her zaman olduğu gibi bizde her, her boka kırmızı kart veren hakem. Görüyorsunuz onda hiçbir şeye kart mart ve gerek duymuyor.
Koscielny.
Biz de burada bu şekilde hakemlerle beraber mücadelemize devam ediyoruz. Kevin De Bruyne aldı. Şimdi döndü. Arka sahada harika hareketler. Şimdi aldı Agüero. Agüero kaleye baktı. Agüero. Vur artık Agüero.
It's off now.
Yine kaleci.
Straight at the keeper.
Yine kaleci. Çok net görüyorsunuz. Bana adam ayağıma kayıyor ama benim aptal ayağını çekiyor. Hani kardeşim sen yanlışlıkla kırmızı kart görürsün. Ben ayağımı çekeyim de görme hesabı. Yürü oğlum. Çıldırıyorum şöyle var ya, ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Saldıran takım benim, oynayan taraf benim, her şey benim.
Diagonal ball surely way here.
Adam bir kere vuruyor gol oluyor ya.
Aguero. Now the shot! Over the goalkeeper.
Adam bir kere geliyor vuruyor gol oluyor. Ondan sonra delirmemek geri değil ya.
Over.
Valla Kevin De Bruyne'u beğenmedim. Oscar daha iyiydi ya. Bakın arkadaşlar ilk şuta. Bakın.
He's kept it out.
Aa inanamıyorum benim kalecim. Aa inanamıyorum kurtarış. Yanlış olmasın. O benim kalecim acaba.
Sergio Aguero. Aguero!
sekizde sekizin ilk sinyalleri. sekizde sekizin ilk sinyalleri. Hadi. Gözlerimize tutalım çünkü en son geçen hafta uyudum galiba.
Aguero. Not hitting with power, has he?
O yüzden gözleri tutalım.
But he's certainly
Kevin De Bruyne'ın mükemmel pasıyla bir sıfır öne geçiyor.
So the first goal, it's one nil.
Ee, Turkish Punch. Turkish Punch'ı dünyaya tanıtmak istiyoruz. Dünyayı tanıtmak için de tabii kazanmamız lazım. O şekilde tanıtmak istiyoruz. Evet şimdi aldık, şimdi Agüero mu bilmiyorum gidiyor. O ayağımı arkaya da döndüm. Bilerek döndüm. Her taraf arkama dönüyorum.
Real good contest between these two as they battle for possession.
Sırf kırmızı kart görsün diye ama yine görmüyor, yine görmüyor. Ayağa değmiyor. Adam ayağıma kayıyor. Ben onun farkındayım. Arkamı dönüyorum ki ayağımı kırsın diye. Ama yok abi, oyun da izin vermiyor ya. Oyun da izin vermiyor ki onun hani faul olmasına.
Free kick here.
Ben ha, özür dilerim hocam. Benim saçımın kılı değdi galiba, değil mi?
Support play from his teammate, De Bruyne.
Ramirez ceza sahası dışına. Şimdi orada ikinci bir Willian'ı aldı. Ge
Very much in free kick.
Kart hocam, hani, hani geçtiğim zaman karşı karşıya kalıyorum. Hani kaleciye karşı karşıyayım. Hani kart. Hani biliyor musun bilmiyorum kartının olduğunu daha önce. Durursanız arkadaşlar pas atacağım da ama durursanız hani.
He can hit it here.
Hadi be.
Decent effort. Just, just off target.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne yukarı bakıyor.
He's lost possession actually by trying it.
Yukarıda kim var? Hazard'ın önüne. Hazard, Eden Hazard.
Hazard.
Eden Hazard gidiyor gole. Eden Hazard. Orada yanlış yaptığım hata benim.
Piqué.
Eden Hazard'da kızmamak lazım.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on.
Şimdi orada Eden Hazard. Tekrar orada. Şimdi orada Ramirez mi?
It was a, a bad ball, as it turned out.
Kim var bilmiyorum. Ramirez'in ne işi varsa orada. Ramirez. A abi ne yapıyorsun? Kendine gel. Kendine gel. Azpilicueta.
Here,
Azpilicueta'dan arka direğe bir orta. Bir kafa. Kevin De Bruyne. Bir ikincisi.
here for the keeper, Jordi Alba.
Etkilemiyor. Şimdi Willian. Jordi Alba. Jordi Alba Willian mücadelesi. Jordi Alba Willian'a çarptırarak topu taca gitmesine sebep oluyor. Şimdi orada da orta sahada Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne aldı, arkadaşlarından alana baktı. Şimdi orada orada kim aldı?
Ramirez.
Orada harika bir müdahale ama adam anasını siktiler.
Well by Diego Godin.
Hadi oğlum hadi ya. Ya benim bu takım mal ya. Yemin ederim mal.
Vincent Kompany. The shot's on! Piqué who blocks that there. Oh, well done, the goalkeeper. And whistle go.
Sen armutlu Frutti içme. Serinleme, ferahlama. Ondan sonra neden yeniliyorum? Ondan sonra neden yeniliyorum? Bu arada harbiden uykusuzluktan var ya, gözlerimiz mahvolmuş be. Yemin ediyorum. Gözlerimiz harbiden kötü olmuş ya. Hayır. Haydi oğlum, haydi oğlum. Yalandan bir şeyler yapma orada. Ne yaparsan hep yeneceğim hadi. Evet, iki oyuncu değişikliği.
Supporters seem to be happy with the substitution.
Konoplyanka ile Sergio Busquets girdi.
They weren't happy with the performance of that centre-back, and uh, now he's been replaced.
Samir Nasri ile Pique'yi çıkardı. Fark etmez.
Yeah, the strikers, the opposing strikers are just too lively, too inventive for this man in particular.
Ben nasıl buradan sonra sekizde sekiz yapacağım için sekizde sekiz ile D bir kupasını alacağımız için o yüzden benim için hiç umurumda değil. Yani kimi almış kimi sokmuş umurumda değil. Ben sekizde sekizimi yaparım. Keyfime bakarım.
Sergio Busquets. It goes out wide again.
Şimdi Griezmann'ın önüne doğru. Griezmann aldı karşısında rakibine geçmeye çalışıyor Griezmann. Orada bir ikili müdahale. Şimdi ceza sahasını çalıyor.
Well, this is great teamwork.
Ceza sahası dışında şimdi attı orada vurdu.
Benzema!
Aferin.
It's an equaliser for them.
Ya sakın yani yanlışlıkla benim kalecim falan top çıkarmasın. Yani bir yanlışlık olur da benim de bir gün kalecim top çıkartır, ben şok olurum tabii.
Well, it's a first time effort, this, and he doesn't give the keeper a chance to really move his feet.
Bakayım. Evet şu anda bu golü yedikten sonra bazılarınız abi hani sekizde sekizde falan filan bunları duyuyorum.
Brilliant take on So away we go at one all.
Bunları şu an duyuyorum. Ama fark etmez.
Benzema.
Biz golü yesek de bir tane daha da yesek nasılsa biz alacağız.
Here, but he keeps it
Orta sahayı havadan topla hızlı bir şekilde geçtiler. Almaya çalışıyor orada müdahaleyle bizim oyuncularımızdan bir tanesi ama her zaman olduğu gibi hakem yine faul verdi. Yani hakemin faul vermediği bir dakika, bir saniye herhangi bir ikili mücadele var mı diye merak ediyorum ama zannetmiyorum yani.
Great save by a diving goalkeeper.
Zannet, gerçekten zannetmiyorum. <clears throat> Hakemin faul vermediği bir dakikanın olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Çok güzel. Oo, çok güzel.
Possibly.
Bakalım ne verecek? Sarı verir bakalım. Evet tabii. Tabii sarı.
That is going to mean No question, it was not the best of challenges.
Sarı ya. Adamın anasını... Lan arkadaş. Bitirecek şimdi. bir bir. sekizde sekiz yapılacak. Yapılacak sekizde sekiz.
It's a bad pass. Straight to the opposition.
İstediğiniz kadar inan... Allah'ım ya.
Alba. The referee penalised for that challenge.
İstediğiniz kadar arkadaşlar inanmayın. İstediğiniz kadar hayır olmayacak deyin ama sekizde sekiz olacak.
Booking from the referee, yellow card.
Abi benim unuttuğum bir şey vardı.
Maybe on another day he could have had a little quiet word, but uh, out comes the card.
Onu fark ettim şu anda. Hadi oğlum. Gel gel gel, toptan kaçma. Nereye gidiyorsun acaba? Acaba nereye gidiyorsun? Bir anlasam nereye gittiğini. Ya adam topun üstüne atladı ya.
He's in, Benzema. Benzema! And that's a
Adam topun üstünden atladı. İnanamıyorum. Vallahi çıldıracağım ya. Ben kafayı yemek üzereyim ya. Ya gerçekten ben bugün kafayı yemek üzereyim ya. Ya topun üstünden atladı ya.
And that is a, a wonderful side foot. He knew exactly where the keeper was, and in fact, he got it in there.
Ya gerçekten inanamıyorum. Allah belasını versin. Allah belasını versin bu oyunun ya.
two one.
Adam topun üzerinden atladı ya.
That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one.
Ya amına koydum ya. Acayip sinirliyim. İnanılmaz ya.
Put it well.
Gerçekten inanılmaz sinirliyim.
Benzema! Oh, they've got another one. Well, he is the man. That's another great shot, another great goal. One of those games when he can do no <laughs> wrong at all. They don't come around. Benzema.
Anlamak gerçekten mümkün değil ya.
He can hit it here. Koke! Oh, it's in there. I don't think we expected this. Such a one-sided affair. But look at the scoreline.
Seni siktiğim çocukları.
Eden Hazard.
Hı. Aha.
Here's a chance. Oh, a goal.
Hı.
They've got one back. Plenty of goals for the fans here. four two. Off we go again. Can you trust his goalkeeper's footwork here with a back pass? Sergio Busquets. Possession in the midfield area. Hazard. Ramirez. They've got the ball back here.
Fabregas! And they score! Goal from Fabregas. And caution went out the window there when he threw his leg at it and it's flown into the top right first time.
Incredible game. Hazard. That's going to be a
Baraj var mı baraj? Kim bu? Agüero mu?
And the goalkeeper
Hı hı. <sighs> sekizde sekizi bırak. Şeyden düşeceğiz. Divden düşeceğiz. Yani kırılmadık yerimiz kalmadı. Sinirden mikrofonu da kırıyorduk az kalsın. Yani gerçekten bilmiyorum, anlam veremiyorum. Yani belki ben abartıyorum, belki ben sinirliyim, belki ben şey yapıyorum ama ya geçen maç bakıyorum adam orta sahada defanstan üçgene basıyor, karşı karşıya kalıyor. Bu maç top benim ayağımda olması lazım. Benim adamın içinden geçiyor top. Yani
hangs on well. And the away team want to make a change. Here's Fabregas. Kevin De Bruyne. And the referee looks to his assistant, who's put the flag up.
kahretsin.
It's offside.
Hadi oğlum. Vur be oğlum.
Sergio Busquets.
Vur be oğlum.
He saw that coming in the nick of time. Kevin De Bruyne.
Aha.
Oh, that's a wonderful ball.
Lan penaltı. Amına koyayım penaltı.
Opportunity. By the goalkeeper. The ball is his and he's
Ya Allah kahretsin artık ya. Artık vallahi yeter ya. Artık yeter ya.
Cesc Fabregas.
Artık yeter ya. Karşı karşıyayım ya. Ulan vursam gol olacak, adam çekiyor ya. Penaltı ya. Ya çıldıracağım. Yemin ediyorum bak vuracağım. Vallahi televizyonu kıracağım ya.
Into a game
Ulan karşı karşıya gidiyorum ya. Yüzde yüz gole gidiyorum. Adam mı çekiyor penaltı ya.
Well, let's get
üç maçta sıfır puan. İnanamıyorum. Gerçekten ya olan hiçbir şeye inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ne oldu? Ne bitti? Türkiye Ligi'ni sattım diye bir şey mi yaşıyorum? Türkiye Ligi'ni sattım diye bir ne bileyim senin de ananı avradını. Zaten bir şey oynadığın yok. Arkadaş bir de sözleşme istiyor. Çıldıracağım ya. Abi Türkiye Ligi'ni sattım diye bir şey mi geldi artık bana? Ne diyeyim ona ya? İnanamıyorum. Kevin De Bruyne süper adam dedik. Aldık. Hiçbir bok yaptığını görmedim. Oscar daha iyi. Yemin ederim Oscar daha iyi. Oscar'ı alacağım ya. Satacağım ben Oscar'ı alacağım ya. Ya Hazard çok iyi olması lazım. Gö ya görmüyorum Hazard'ın gittiğini ya. Nasıl bir lanete denk geldim ben ya.
Yani ne ümitler şey yapıyorum, neler yapıyorum, düşünüyorum. Bir sorun, bir sıkıntı var ama nerede o sıkıntı?
Very disappointing beginning to this campaign for them.
O sıkıntıyı çözemiyorum arkadaş. Vallahi çözemiyorum ya.
And at the moment, they'd be relegation candidates.
Ya çözemiyorum ya. Her şey iyi başlıyor. Daha iyi oynuyorum. Daha iyi iş yapıyorum.
From the referee, even more sinister than that.
Ben daha fazla çekiyorum. Ben daha çok pozisyon alıyorum. Ben her şey ben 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 ama yeniliyorum ya.
And here's the shot. Oh, it's one for the cameras, really. A diving save.
Abi yemin ediyorum.
The ball stays in his gloves.
Bak ben İngiltere Ligi'nde çok severdim. Çok da iyi oynardım orada. Offside.
Well, it could be it.
Offside. Çok da iyi oynardım ondan.
Well, it wasn't a chance to really get in at goal.
Şu an İtalya Ligi'nde şu kadro ondan daha kötü bir kadro ama bunda daha iyi oynuyorum ya şu kadro.
It was a chance to keep the ball. Evra.
Penaltı.
Very good tackle by the player.
Ben, ben de vermez. Yani ben de vermez.
Needed to slide in then, really.
Dybala mı o?
Go with the volley!
Oha, bunu da çıkardı ya. Defans çıkardı ya.
Again.
yüzde yüz gole giden topu defans çıkardı ya.
It's a decent cross.
Vur şuna.
Cleared his lines. He took no chances there.
Biliyorum siz de şu an sıkıyor olabilirim arkadaşlar.
Corner.
Hani keyifsiz bir bölüm izliyor olabilirsiniz benim yüzümden. Çünkü sinirli olduğum için hani şey yapıyor olabilirim.
Fine save he's made there.
Kusura bakmayın, bu seferlik böyle olsun. Ne yapalım?
Escape his grasp.
Ne yapalım yani, bu seferlik böyle olsun.
Got on the ball in midfield.
Çünkü gerçekten yani hayatımda hiçbir division'da, hiçbir division'ın hiçbir bölümüne böyle başlamadım.
Well read by the player in that part of the pitch. Could be dangerous.
O yüzden gerçekten anlam veremiyorum.
Able to ease the pressure by that interception.
Ve bu benim çok canımı sıkıyor şu anda.
Cook with the header.
Vuruyorum işte ne bileyim hani kalesine, kalesine giremiyorum. Adam benim işte ceza sahasının içinden çıkmıyor.
Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Hangisi? Hangi biri ya? Hiçbirisi ya. Mertens. Abate.
Abate.
Abate'den tekrar Mertens'e. Mertens baktı. Mertens şimdi oynadı Abate'nin tekrar offside bayrağı havada.
Oh, it could be on. A little too eager to get in behind the opposition.
Offside bayrağı havada.
Caught offside.
Bari hiç olmadı divden düşmeyelim.
Layvin Kurzawa. Verratti.
Bari hiç olmadı divden düşmeyelim arkadaşlar. Hiç olmadı divden düşmeyelim. Şimdi oynadık araya doğru. Orada gidiyor Dybala. Orada hareket var Dybala'ya. Aslında faul olması lazım.
Could be dangerous.
Dybala şimdi ceza sahası içine. Arka direkte kale boş. Vuracak mıyız? Kale boş.
Fantastic save.
Ya amına koyayım, bu da gol olmasın ya. Hadi bu da gol olmasın ya. Yuh be kardeşim. Az kalsın bu da olmuyordu ya. bir sıfır öndeyiz.
That has opened the scoring.
bir sıfır öndeyiz. Şu anda belki de gol müziği falan bile koymamışımdır sindirimden.
one nil here.
Ama yok, o zamana kadar sindirim geçmiştir ya.
The attack here.
Yarısı ama düştükten sonra hiçbir anlamı yok oyunun.
He gets it returned to him.
Çok güzel. Mertens mi o? Abi Mertens çok başka ya.
This could be it.
Şu iki mi oldu?
Cuadrado!
Heh. O ne, offside mı? Nasıl offside?
Offside. That's what the assistant has said.
Bak ya göster izleyeyim ya. İzlemek istiyorum. Nasıl offside ya?
I'll be a bit disappointed because the...
Ama yine her zaman olduğu gibi birazdan golü yeriz. Çünkü ne zaman biliyorsunuz tekrar maç oynasak golü yiyoruz.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Araya doğru baktı. Güzel de bir ara pası.
There was danger, but he's cleared it.
Geçmeye çalışıyor. Orada da bir hareket.
Now the shot!
Evet. Ne dedim? Ben şimdi az önce ne dedim size? Şimdi gol yeriz dedim mi? Dedim. Yeriz abi.
And he took a glance up there, you know, and he saw the keeper's positioning.
Yeriz. Şimdi golü yeriz. Fekir attı.
Really good, cool, composed finishing.
Mertens, confident and quality on the ball.
Yürü oğlum Cuadrado be. Abi nereye atıyorsun? Adam bomboş.
Nice steady
Allah senin belanı versin ya. Pogba değil mi o mal?
because the pressure was starting to mount. The interception was timely, to say the least.
Bak bu pasta geçmedi. Cuadrado.
Cuadrado, he's got the ball back. Can they go on here?
Mertens mi? Vur oğlum, aferin. Olsun.
That will be a corner.
Mertens sen var ya harbi diyorum şu takımı silmiyorsun ya.
Can he do it?
İyi mi? Helal be.
Brilliant goal.
Dybala mı bilmiyorum ama bu Dybala mıdır nedir? Her vurduğu gol oluyor ya. Pat. Dybala'nın her vurduğu gol oluyor.
And what a strike that was. It's just arrowed into that right-hand side of the goal.
Sol ayağını aldığı zaman kolay kolay yani ben kalecinin kurtardığı görmedim Dybala şutlarını.
We go again, two one.
Ya.
Really threatening position too.
<laughs>
It's very good defending by those in the wall to jump to deal with that free kick.
Mertens yetişir ona. Mertens yetişir abi.
Dybala
Ama gerek yok aslında benim. Nasıl ona faul vermeyeceği için hakeme bakmaya gerek yok. Çok güzel. Yine aynı hareketi yapmaya çalıştı ama onu bir kere yerler.
can only put it behind for the corner.
iki bir üstünlüğümüz var. Hiç olmadı. Divden düşmemek adına oynuyoruz e, mücadeleleri. Bir sonraki divi kazanabilmek adına.
And he claims the cross.
E, şu anda moralim yok.
It was, well, nothing's ever straightforward for goalkeepers, but he's uh, not been challenged.
Sizi e, üzüyor olabilirim. Yani üzüyor derken hani neşesiz bir bölüm izletiyor olabilirim. Kusura bakmayın, o kadar olsun.
The referee has blown for half.
Neşesiz bölüm izliyor olabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Hiç moralim yok. Keşke hepsini aynı gün çekmeseydim. Belki o zaman biraz daha moralim olurdu ama hepsini aynı gün çektiğim için ee, şu anda moral sıfır arkadaşlar.
Second half time at San Siro tonight. And he's moved in. Fouled by Drogba.
Evet, görüyorsunuz yine bir ikili mücadele. Biz olduğumuz için e, tabii ki her zaman olduğu gibi yine faul.
Lacazette.
Bakın bir ikili mücadele daha. Aa, inanamıyorum, faul vermedi.
That's it. <laughs> Comfortable for the keeper.
Bir yanlışlık olmasın. Nainggolan oynadı.
An exhibition here.
Mertens mi o? Mertens faul olması lazım. Aa, bana da faul.
Referee's given a in a real position of some danger.
İnanamıyorum, bana faul verdi.
The free kick taker going for goal, and that is his party piece.
Uf be, ne koydum.
Putting it in the net direct brilliantly, brilliantly done.
Ne koydu be. Abi bu adam var ya, harbi diyorum çok fena bir adammış ya Mertens. Yemin ediyorum hayran kaldım ben bu adama, Mertens'e. Ne koyduk be.
That was perhaps the place where it was impossible to save it.
Baksana.
No uh, goalkeeper could have reached that.
Ya kalecinin tutmasının imkanı yok ama ölmüş yani.
He kept the post on the way in.
Kaleci ölmüş şu an.
Yeah, really good shot. He took it early as well, and I think that's what caught
Dybala. Dybala. Mertens'in önüne doğru alacak mı? Şimdi Mertens. Mertens aşağı doğru göndermek istiyor. Tekrar gönderdi. Atıf şey şu. Ne Atıf şey şu lan?
Turnover there that we didn't expect.
Pogba. Pogba'ya bir faul olması lazım.
Foul by Lacazette.
Hakem yavaş yavaş artık bizi görmeye başladı yani yavaş yavaş. Pogba Allah aşkına sen vurma. Nerede Nainggolan mıdır nedir? O nerede? Nainggolan. Nainggolan kaleci. Uzunca bir top. Evra var orada. Evra aldı. Söktü. Aldı. Felipe Anderson şimdi. Felipe Anderson. Hızına kolay kolay yetişebilecek bir futbolcu Felipe Anderson'un. Felipe Anderson araya açıyor Felipe Anderson. Felipe Anderson döndü şimdi.
Got a cut across.
Felipe Anderson bir çalım attı. Dediğim anda orada bir faul olması lazım. Hele şükür. Hakem şu anda tam tersi yapmaya başladı. Nasıl hep ona faul çalıyorsa şimdi bana faul çalmaya başladı arkadaşlar. Anlam veremiyorum ama olsun. Sert bir şut. Güzel, biz de o. Ya aferin oğlum Pogba. Aferin. Allah boy vermiş, gerisini koy vermiş Pogba sana.
Verratti.
Çok güzel be.
Pizarro.
Çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel.
The referee's given a free kick against Miranda.
Keyfimiz yerine geliyor mu? Yemin ederim hiç gelmedi.
Yellow Miranda.
Sadece yalandan işte öyle. Bağırıyoruz, çağırıyoruz falan. Çünkü hiç umduğumuz gibi gitmedi. Hayatımızda ilk defa karşılaştığımız bir şeyle karşılaştık. Daha ne olsun yani. Mertens. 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 Mertens neler yapıyorsun?
Good challenge by the defender.
Neler yapıyorsun Mertens? Neler yapıyorsun? Nainggolan vuracak mısın? Vuracak mısın? Nainggolan! Abi Mertens var ya çok iyi adammış ya. Ulan param olsa var onun siyah kart falan vardır ya. Onu alacaksın aslında. Neler yaptı be?
Nainggolan is also very clear in the way he's hit that to his right. He's not quick enough to get in a hand on it.
Kim? Mertens bu yine? Yok. Dybala.
One team really on their game today.
Dybala. Dybala. Dybala.
The other very off colour.
Mertens'e göremedi. Sarı kartı var orada.
Back to him again.
Orada bir müdahale var. Tabii topuna müdahale yapmak istiyorlar ama Chiellini. Chiellini kaleciye baktı. Kaleci aldı. Uzun bir top mu atacak? Hayır, şaka yaptım dedi. Şimdi kısa bir pas. Miranda. Miranda aldı. Aşağıda kim var? Orada Cuadrado. Cuadrado tek topunu attı.
Cuadrado
Müthiş bir hareketler sergilediler. Cuadrado harika hareket. Cuadrado kaleye doğru gidiyor.
really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Cuadrado bir çalım daha. Cuadrado neler yapıyorsun? Manyak mısın sen? Hayır manyak değilim. Sensin manyak. Cuadrado'nun önünde şimdi. Cuadrado gole gidiyor. Cuadrado. Panima Cuadrado. Cuadrado. Panima Cuadrado. Cuadrado Creperro. Piamarro. Ananı... Pardon.
That'll be a throw.
Evet. Canımız hala sıkkın.
Evra.
Place to try and hit it now. Last line of defending.
Penaltı olması lazım. Gözler hakemde.
How strong he was.
İtalyana bak.
And here comes the counter-attack.
Asiktir. Offside.
Now the shot.
Hadi be.
Got one back. Well, there's a goal that's perhaps not gone according to the script here.
Şurada almam lazımdı ya.
They just picked their moment to get forward after a lot of defending.
Şurada almam lazımdı. Ne yapalım olsun.
Yeah. Ball.
Mertens'i yine indirdiler. Mertens'i tutmak gerçekten bugün oldukça zor.
The referee stepping over him, that is a foul.
Çünkü Mertens kafa yemiş. Neredesin oğlum Mertens? Gel vur. Mertens.
Very nearly from the free kick.
Mertens.
Taken quickly. And the board shows three added minutes.
Mertens. Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. kırk doksan son dakikanın içindeyiz. Son dakika. Hakemle bakıyorum. Gözler hakemde. Hakem bitirecek mi? David Luiz orada aldı ama orada Mertens geldi. Mertens gerçekten inanılmaz futbolcuymuş.
Dybala.
Dybala oynadı, tekrar oraya gönderdi. Dybala kaleci karşı karşıya kalıyor. Mertens'in yapmış olduğu hareketlere karşılık veremedi Dybala. Ve D birde inanılmaz bir şey oldu. İnanamıyorum, şu anda bir galibiyet aldık D birde. Yani bir yanlışlık olmasın. Ee, arkadaşlar diyeceğim şu ki D birde bir galibiyetle başladık ve ee, galibiyetle başladık diyorum, pardon ya. Bir galibiyet aldık ve abi şu koltuğun şurası bacağımı inanılmaz acıttı var ya. İnanılmaz acıttı. Ee, şey bir galibiyet aldık. Bir yanlışlık olabilir. Oyun yani böyle bir şey yap, nasıl yapıyor bizim için bilmiyorum ama hiç olmadı. Ee, hiç olmadı. on bir puan lazım altı maçta. Yani bir dört galibiyet yeter. Hiç olmadı o dört galibiyeti alacağız. Ee, ve D birde kalacağız. Hatalarımızdan ders alacağız diyeceğim ama bir hata olduğunu düşünmüyorum. Yani her maçta herhangi farklı şeylerden dolayı kaybettiğimi düşünüyorum. Oynadığım hiçbir takımın beni ezdiğini ya da daha iyi oynadığını asla düşünmüyorum. Ve ben yine söylüyorum. Ee, FIFA on yedi çıkmadan o D bir alınacak arkadaşlar. FIFA on yedi çıkmadan o D biri alacağız. FIFA on yedi çıkmadan o D biri alacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, umuyorum ki sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ee, çabalıyoruz. Ee, emek veriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bir şekilde hedefimize ulaşamıyoruz. Ama sıkıntı değil. Önemli olan hedefine her zaman e, ulaşmak için çabalamaktır. Ben de şu anda çabalıyorum. Pes etmiyorum yani. Olmuyor ya ne yapayım falan filan demiyorum. Her seferinde çabalıyoruz. Ee, inşallah bundan sonraki bölümlerde hedefimize biraz daha yaklaşacağız. Çok kötü başladık D bire. Ee, o sıkıntı oldu. Biraz da sinir, stres falan, uykusuzluk, onların da sıkıntısı olabilir belki. Yani bunlar tabii bahane değil ama ne yapalım işte. Biraz da kendimizi avutuyoruz böyle. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler zaman ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Bay bay.